Gel. Gel chat gel.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Kadın.
Neden?
Sence?
Çekici. Valla biz araba çekicisi aklımıza gelir.
Arabaları çeken var ya, kamyontur.
Gerçek çekici, araba çekicisi.
Güzel ses.
Güzellik. Ondan sonra kendim.
Ne aklınıza geliyor çekici deyince?
Araba çekmek.
Başka?
Çekiç. Ay ben aman.
Abla mikrofon tutuyorlar haliyle bir kamerada çekiyor seni de.
Hani yolda kalıyorsun ya böyle. Geliyor seni çekiyor götürüyor sanayiye. 10 milyar hesap kilitliyor. O.
Kamyon, tır.
Çekici mi? Vallahi ben arabayı bazen işte sakatlanıyor. Çekici hemen çağırıyorum, çekiyor arabayı.
Araba sakatlanıyor.
Şu hani arabaları çeken şey olur ya. Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Arabaların arkasındaki yazılar.
Sizin aklınıza ne geliyor çekici deyince? Chat? Sizin aklınıza ne geliyor? Bir söyleyin bakayım. Çekici deyince aklınıza ne geliyor? Ya bu delay problemi inanılmaz ya. Kadın. BL ne lan? Diğer Pala. Burak Güngör. Siktir git. Sen. Jesus geliyor abim. Sen. Burak Güngör. Yalandan ölmüyorsunuz. Serdar Dursun penaltı. Erkek. Konya Sporlu Endra Çekici. <laughs> En iyi cevap buydu. Endra Çekici.
Kendine has tavrı olan, kendine özel olan insan geliyor.
Nasıl, ne çekicisi?
Araba geliyor aklıma. Başka bir şey gelmiyor yani.
Çekici bir pasta, çekici bir çiçek, çekici bir erkek, çekici bir kadın, hoş bir koku.
Araba çekicileri var.
Ya güzeldi de ilki biraz sıkıntı. Çekici pasta ben hayatımda hiç görmedim. Hani o kadar doğum günü pastası yedim işte düğün pastası yedim. Hani bir çekici masaya bir pasta geldiğinde aa, bu çok çekici dediğim hiç olmadı benim yani. Pasta doğru örnek değil ama koku moku tamam onlara okeyim abla.
İnsanların çekiciliği var.
Güzellik geliyor, yakışıklılık geliyor. Çekici geliyor evet.
Çekici deyince kendi çekiciliğim geliyor.
Efendim?
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Çekici mi? Çekici insan, güzel insan.
Çekici deyince yani bence güzel kokan. Bir dakika.
Hiç problem değil, bekleriz.
Karşı cinste mi çekicilik yani? Öyle mi demek istiyorsun? Uzun boylu.
Öyle mi demek istiyorsunuz? Türkan Şoray geldi lan aklıma, ne alaka bilmiyorum.
Güzel kokan. O kadar yani. <laughs> Çok fazla bir şey gelmiyor aslında.
Çekici. Araba bozulursa çekici gelir ne diyeceğim.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Araba çekicisi.
Araba çekicisi geliyor. Yok, hiç gelmiyor. Arabamı yanlış yere park edince çekildi aklıma <laughs> geliyor.
Çekici deyince aklına ne geliyor?
Bence erkeklerin sesleri diyorum ben. Erkeklerin sesleri çekici. <laughs> Evet.
Erkeklerin ses, nasıl sesleri beğeniyorsun?
Yani bence kalın olanlar daha çekici geliyor bana.
Ses kontrol 1 2 3.
Araba.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Espri de yapıyor ha.
Yani çekici olarak şey arabanın yolda kalmış arabalar.
Bak şu çocuğu serbest bırakın, bu çocuk en çok güldürecek cevabı verir. Bak gözünün içine bakıyor, yapsam mı yapmasam mı espri diye.
Çekmek için kullanılan bir araçtır.
Çekici deyince mi? O an yönden. Güzellik anlamına.
Çekici deyince aklına ne geliyor?
Vinç geliyor.
Araba çekicisi olabilir.
Çekici deyince aklına ne geliyor?
Araç geliyor.
<laughs> Kendim. Çekici denilince ben kendim geliyorum aklıma.
Eşiniz gelmiyor mu?
Onun için çekici ben. Onun için düşündüm.
Sizin aklınıza ne geliyor?
Aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor eşimden başka. Her zaman aklımda zaten. En çekici eşim benim için.
Hanımcılık her zaman kazanır.
Cazibelik gelir. Çekici yani. Cazibe çekici.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey gelir.
Bir dakika.
Çekici yani.
Genel seçimleri kaybettikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu. Aşırı benziyor bu arada.
Cazibe çekici.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey gelir. Mesela bir güzel insanın olduğu zaman çekici olur. Öyle bir şey.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Bilmiyorum.
Çekici deyince aklınıza ne geliyor?
Romork çekicisi.
Romork mu?
Hangi kanal bu? Valla şu anda heyecandan bu kadar <laughs> aklıma geliyor.
Araba çekicisi geliyor. Bir de yakışıklı, güzel olan çekici geliyor.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
İyi video. İyi video, iyi video. Var mı başka videoları? Dur bakayım.